Evet, Guraidhoo Adası'na geldik. Şimdi şöyle bir turist plajı yapmışlar. Adada her yerden denize giremiyor yabancılar. Bikiniyle girmek yasak olduğu için. Bakın şöyle bir şey yapmışlar. Tourist Beach. Only for tourist yazıyor üzerinde. Buraya da yerel halk girmiyor. Yani bir şekilde böyle bir denge kurmuşlar. Evet, bomboş. Hiç kimse yok. Niye? Çünkü hava kapalı ve biraz önce bir yağmur yağdı. Ama gayet güzel. Böyle localar yapmışlar. Locaların altına şezlonglar kurmuşlar. Burası turist beach olarak isteyen gelip burada denize girebiliyor. Tam karşıda Holiday Inn var. Holiday Inn adası. Aynı zamanda Holiday Inn oteli. İşte o rüyalarınızda gördüğünüz Maldivler kulübeleri, denizin üstündekiler bunlar. Gecelik 1500 dolar civarında. Evet, gerçekten çok güzel.